14,5. 14,5.
500 mililitre falan ne kadar?
Mersin'in Erdemli İlçe Belediyesi zabıta ekipleri tarafından koronavirüs dolayısıyla önlem amaçlı alınacak hijyen malzemelerinin satışında oluşabilecek haksız fiyat artışlarına yönelik denetim gerçekleştirildi. Erdemli genelinde denetime çıkan zabıta ekipleri marketlere yönelik denetimlerde sabun, kolonya, ıslak mendil başta olmak üzere temizlik malzemelerinin fiyatlarını kontrol ederek herhangi bir haksız oranda artış yapılıp yapılmadığı konusunda incelemelerde bulundu. Yapılan çalışmada haksız fiyat artışının tespit edilmediği bildirildi. Konuyla ilgili yazılı bir açıklama yapan Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, sürekli olarak belirtiyoruz, virüs salgınına karşı mücadelede ilk öncelik paniğe mahal vermemektir. Bizler de vatandaşlarımızın temizlik maddesi alımında haksız fiyat artışından mağdur olmamaları amacıyla temizlik ve hijyen malzemelerinin satışında fiyat oranlarını takip etmeye başladık. Vatandaşlarımızın en tabi hakkı olan hijyene ulaşım hususunda art niyetle hareket ederek vatandaş üzerinden haksız kazanç sağlayan kimse olursa karşısında kanuni yaptırımları bulacaktır şeklinde konuştu.